Merhaba sevgili koçlar. 10-16 Kasım haftasındayız. Bu hafta oldukça güzel etkiler var gökyüzünde. Hafta başında 10 Kasım'da bir süredir 21 Ekim'den bu yana Akrep Burcu'nda retro harekette olan Merkür düzelecek ve ileri harekete geçecek. Merkür retro hareketteyken özellikle biraz daha zihinsel olarak içe dönük enerjiler veriyordu. Bu da zaman zaman ilişkilerde karmaşalar yaratabiliyordu. Biraz takıntılı düşünceler, kuşku, kuruntular, kıskançlıklar bazen ilişkilerimize yansımış olabilir bu süreç içerisinde. Özellikle maddi konularda da bazı aksilikler, gerilemeler veya tersliklerle de karşılaşmış olabilirsiniz. Ancak artık Merkür düzelecek ve biraz daha günlük işlerimiz hızlı ilerleyebilir sevgili koçlar. Özellikle maddi konularda ortaklı işleriniz, anlaşma, sözleşme ya da banka, kredi gibi işleriniz varsa Merkür'ün ileri harekete geçmesiyle birlikte bu konularda hayatınızda biraz daha hızlı bir şekilde sonuçlanmaya doğru gidebilir. Hafta içerisinde 12 Kasım'da çok güzel bir gökyüzü görünümü var. Yılın en verimli, en şanslı günlerinden biri olduğunu söyleyebiliriz. Akrep Burcu'ndaki Güneş'le Yengeç Burcu'ndaki Jüpiter arasında üçgen açı oluşacak sevgili koçlar. Güneş-Jüpiter üçgenleri çok verimli, şanslı açılardır. Çeşitli kısmetlerle karşılaşabiliriz. Sorunlu işlerimizin çözümü için çok güzel imkanlar karşımıza çıkabilir. Bu etkileşim özellikle sizin 4. ve 8. evleriniz arasında olacağı için ailenizle ilgili konular, maddi bazı problemlerle ilgili konular çözüme kavuşabilir, sorunlarınızı halledebilirsiniz. Bazı maddi şanslarla karşılaşabilirsiniz. Özellikle sevgili koçlar, ev, emlak alımı, satımı, miras, sigorta, prim, nafaka gibi konularda hızlı gelişmeler olabilir. Şanslı fırsatlar karşınıza çıkabilir. Uygun bir krediyle ev alımı veya var olan evinizi kiraya verilmesi, mülklerden elde edilecek gelirler Güneş-Jüpiter üçgeninin etkisi altında çok güzel sonuçlanabilir. Bugünü değerlendirmeye çalışın. Önemli girişimleriniz varsa, iş girişimleriniz varsa, anlaşmalarınız varsa 12 Kasım'da yapabilirsiniz. 13 Kasım'da Neptün ileri harekete geçecek. Bir süredir Neptün retro hareketteydi ve 9 Haziran 2014'e kadar Neptün ileri harekette olacak. Neptün sizin 12. evinizde seyrediyor şu sıralarda.
Özellikle zihinsel olarak, içsel olarak biraz daha maneviyat, ruhsal gelişim, kişisel gelişim konularında olumlu enerjiler veriyor size. Neptün'ün ileri hareketiyle birlikte bu konular biraz daha fazla hayatınıza girebilir. Özellikle sanatsal konular, yaratıcılık gerektiren konularda da daha verimli olabilirsiniz. Çevrenize karşı biraz daha iyimser, daha merhametli, daha yardımsever olabileceğiniz gibi sezgilerinizde de güçlenme ve empati duygunuzda da artış daha üst boyuta çıkabilir. Evet, hafta sonuna doğru geldiğimizde 14 Kasım ve 15 Kasım günlerinde biraz temkinli olmanız gerekiyor sevgili koçlar. Çünkü Venüs Uranüs'te karşı kare açı yapacak 14 Kasım'da, 15 Kasım'da da Plüton'la kavuşacak. Bir öncü grup olduğunuz için sevgili koçlar sizi de etkileyen bir açı grubu bu. Özellikle doğum gününüz 30 Mart 1 Nisan arasındaysa birebir sert etkiler alabilirsiniz. Venüs şu sıralarda kariyer evinizde ve oradaki Plüton'la kavuşacak. Bu durum özellikle iş ve kariyer hayatınızda bazı baskıcı durumlarla karşılaşmanıza neden olabilir. Bayanlarla ilgili bazı konular da gündeme gelebilir. Ortaklıklarınız, iş ilişkileriniz veya aile büyükleriyle ilgili bazı konular üzerinizde biraz baskı yaratabilir. Güç mücadeleleri oluşabilir. Üstlerinizle olan ilişkilerinize dikkat etmeniz, çok fazla inatçı tavırlardan uzak durmanız gerekiyor. Biraz daha tutkulu, hırslı hissedebilirsiniz kendinizi Venüs'ün pozisyonu nedeniyle. Ancak mantıklı konularda ısrarcı olmanız, mantıksız konularda da biraz daha geri planda kalmayı bilmeniz gerekiyor sevgili koçlar. Evet, hafta içerisindeki genel etkiler böyle. Özellikle hafta ortasındaki Güneş-Jüpiter üçgenini değerlendirmenizi öneririm. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.